Evet, merhabalar. Bugün gene bir havuz altyapı çalışmamız. Ee, çift sıra olarak onar onar nozullarımızı çektik. Normalde borularımız beton altında gitmesi gerekiyordu ama e, buradaki havuzun yüksekliği ve vesaire değiştiği için bu şekilde yapılmasına karar verildi. Bu şekilde çift sıramızı çektik. E, ayrıyetten basınç testlerimiz hazır. iki bar verdik. Herhangi bir kaçağımız yok. Bunlar da lamba kovanları. İnşaat kısmında konan. Kasalarımızı bu şekilde koyuyoruz. Daha nizami oluyor. Ondan sonra içinde taslarımızı daha nizami bir şekilde dondurabiliyoruz. Kablolarımız gene kılıf içinde. Bu şekilde makine dairesine hepsini taşınmış bulunmaktayız. Makine dairesi, denge tankı ve çocuk havuzu üç bölümden ayrılmakta. Çocuk havuzumuz, makine dairesi ve denge tankı.